Evet arkadaşlar, bugün sigorta konusuna geldik. SİGORTALAR elektrik devrelerinde meydana gelebilecek aşırı akım veya kısa devre durumlarında devreyi otomatik olarak keserek sistemin zarar görmesini engelleyen koruma elemanlarıdır. Temel amacı devredeki kablo ve cihazları yangın, ısı ve patlama gibi risklere karşı korumaktır. Bir sigorta sistemi belirli bir akım değerine kadar çalışmaya izin verir. Bu değer aşıldığında ise devreyi keserek elektrik akışını durdurur. Böylece hem cihazların hem de insanların güvenliğini sağlanır. SİGORTALAR evlerde, sanayi tesislerinde, panolarda ve makinelerde yaygın şekilde kullanılır. Otomatik SİGORTALAR. Otomatik SİGORTALAR elektrik devresini aşırı yük veya kısa devre gibi durumlara karşı koruyan tekrar kullanılabilir güvenlik elemanlarıdır. Tel eriten klasik sigortaların aksine otomatik SİGORTALAR kesildikten sonra manuel olarak tekrar açılıp kapatılabilir. Bu da onları çok daha pratik ve ekonomik hale getirir. Otomatik SİGORTALAR termik veya manyetik mekanizmalar içerir. Termik mekanizma zamanla artan ısıya, manyetik mekanizma ise ani akım artışlarına yani kısa devre tepki verir. Konutlarda, ofislerde ve küçük ölçekli sanayi tesislerinde yaygın olarak tercih edilir. B tipi SİGORTALAR. B tipi SİGORTALAR normalde çalışma akımının üç ile beş katı arası bir akım geçtiğinde devreyi açacak şekilde tasarlanmıştır. Bu nedenle hassas ve ani akım çekmeyen cihazların bulunduğu yerlerde tercih edilir. Örneğin evlerdeki priz devreleri, aydınlatma devreleri, bilgisayar sistemleri gibi düşük kalkış akımı gerektiren cihazların bulunduğu alanlarda kullanılır. B tipi SİGORTALAR aşırı duyarlılıkları sayesinde küçük akım artışlarını bile algılayarak devreyi kesebilir. Böylece hassas cihazların zarar görmesini engeller. C tipi SİGORTALAR devrede normal akımının beş ila on katı arasında ani bir akım artışı olduğunda devreyi açar. Bu tip SİGORTALAR genellikle kalkış anında yüksek akım çeken cihazların bulunduğu devrelerde kullanılır. Örneğin elektrik motorları, klima sistemleri, trafolar ve pompalar gibi ekipmanlar çalışmaya başladıkları anda kısa süreli yüksek akımı çekerler. C tipi SİGORTALAR bu ani akım artışlarını tolere edebileceği şekilde tasarlanan bu tür yüklerin bulunduğu endüstriyel tesislerde yaygın olarak tercih edilir. B tipi sigortalara göre daha az hassastır ama yanlışlıkla atam, atmaların önüne geçer.
N H sigortalar yani bıçaklı sigorta, yüksek güçlü sistemlerde kullanılan büyük akımları güvenle kesebilen bıçak tip sigortalardır. Genellikle sanayi tipi panolarda, trafolarda, jeneratör çıkışlarında, ana dağıtım panolarında kullanılır. N H sigortalarının içinde eriyen bir tel bulunur. Aşırı akım geçtiğinde bu tel erir ve devre kesilir. Bu sigortalar atıklarında tekrar kullanılmaz, yenisiyle değiştirilmesi gerekir. Gövdeleri genellikle porselen veya özel dayanıklı plastikten yapılır. Değiştirilmeleri özel sigorta pensi ya da eldiveniyle yapılmalıdır. Çünkü çalışma sırasında yüksek sıcaklık ve elektrik riski taşırlar. Bu sigorta konusunun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İyi günler.